Bu ne rezalet! Bu ne kepazelik! Gülriz! Ailesine sırtını dönmüş birine düğün yapmak ha? Ne demek bu?
Sırt çevirdiğim halam değil. Sensin.
Ateş.
Yıllar boyu baba parası ye, eh, biraz da hala parası yiyeyim diyorsun öyle mi? Yedirmem! Çünkü o çeşmenin suyu da benden akıyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Kısa yoldan zengin olma hayalleriniz ne yazık ki suya düştü. Küçük hanım.
Vallahi öyle bir niyetim yok benim.
Yasemin.
Tabii, tabii yoktur.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ateş tamam.
Nasıl adam olunacağını senden mi öğreneceğim be?
Biz yardımcı olalım öğrenmenize.
Sen kimsin be?
Affedersiniz ama siz kimsiniz? Gelip bu çocukların mutluluğunu berbat etmeye ne hakkınız var?
Sen bir sus istersen. Kadın aklınla ailemizin meselelerine burnunu sokma.
Ben biraz seni karıştıracağım. Elini kolunu kırdırma lan bana. Demir. Şuna bak. Demir. Lavuk lan bu. Demir.
Demir.
Tamam baba tamam.
Celal amca.
Sen dua et. Benim mahallemdesin. Yoksa benim aileme, karıma laf söyleyen adamın ben ciğerini söker eline veririm. Ama işte... Ama misafir olarak gelene laf söylemek bizim kitabımızda yazmaz. Hani adam dövmek, bak o hiç olmaz. Şimdi soruna yanıt vereyim. Benim adım Celal Yılmaz. Namı diğer Celal Usta.
Çok memnun oldum. Bu hallenmelerinizi görünce eski Türk filmlerini hatırlıyorum.
O zaman o filmlerin sonunda kimlerin kazandığını da hatırlarsın.
O filmlerin sonunu ben yazmadım. Benim adım Asaf Avcı. Ama bu filmin sonunu ben yazacağım.
İşte bu kadar. O mutlu sonları hafızalarınızdan siler, hayatlarınızı kaydırırım. Anlaşıldı mı?
Elinden geleni ardına koyma. Bak bizim yerimiz yurdumuz belli. Şimdi bas git, beni de adamlıktan çıkarma.
Celal.
Baba. Sınırını aştın. Yeter. Git buradan.
Abi lütfen git buradan.
Anlaşıldı. Hepiniz teker teker Asaf Avcı'nın kim olduğunu anlayacaksınız. Çok yakında.
Adama bak be. Bizim mahalleye gelip bizi afra tafra yapıyor.
Hayır bayağı lavuk ya. Ha, harbiden lavuk ya. Lavuk ya. Lavuk.
Hey Kıvırcık. Tamam sakin.
Ben Asaf Avcı'nın verdiği bu geçici rahatsızlık için hepinizden özür dilerim. Ama ne olur kimsenin tadımızı kaçırmasına izin vermeyelim. Zaten tam olarak da istediği buydu. Süheyla abla, patlat bir şarkı gözünü seveyim.
Tamam Ateş tamam. Ee, sal bir kasap havası, keyfimiz yerine gelsin hadi.
Şuayb abi. Abi kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın bu düğünü ne olur.
Şüpim hadi. Hadi aşkım. Hadi sen. Sen anlarsın. Hadi. Hadi hadi. Takılmaya mı geldik? Hadi.
Hadi takılın takılın. Hadi herkes takılsın. Hadi. Takılın takılın.
Ya gerçek aşksan?